Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda size Ağustos celbi ile ilgili bugün yapılan son dakika gelişmesini anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar askere gitmeden ve gittikten sonra yaşayacağınız problemlerle ilgili güncel bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dün bir video çekmiştim Ağustos celbi ile ilgili. Tarihler yirmi dokuz Temmuz olarak bildirilmişti ve siz, ben de sizlere bu şekilde aktarmıştım. Ancak bugün e, yeni bir duyuru geldi ve eski duyuruyu kaldırıldı. Eski duyuru duyurular sayfasından kaldırılıp yeni duyuruyla bilgi güncellendi. Yerleriniz Ağustos'un ilk haftasında açıklanacakmış arkadaşlar. E, gündelik değiştiği için ben de sizlere tekrardan e, beklemeyin diye o tarihe e, yeniden anlatmak istedim. Yerleriniz arkadaşlar Ağustos'un ilk haftası açıklanacak. Tam gün bildirilmedi. E, düşünüyorum ki Temmuz sonu gibi tam günde netleşir ve bugün e, netleştiğinde ben de sizlere tekrardan aktarırım arkadaşlar. E, böyle değişmeler olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi askeriyede hiçbir şeyin garantisi yok. Bana birçoğunuz soruyor kesin Ağustos'ta gider miyim? Garantisi yok arkadaşlar. Görüyorsunuz dünle bugün arasında bile farklılıklar olabiliyor. Hepiniz bu tarihleri beklemek zorundasınız. Kimler Ağustos'ta, kimler Kasım'a dahil olanlar o zaman netleşir ancak. Tecili bitip hizmet tercihini yapmayanlar var. Yapmadığım halde Kasım'a kalır mıyım veya sınavdan sonra gitme durumum olur mu? Erteleyebilir miyim gibi sorular soruyorsunuz. Ertelemesi bitenler arkadaşlar büyük ihtimal Ağustos'ta gider ama yine ne Ağustos ne Kasım olur diye kesin bir şey diyemeyiz. Bunu ancak yerleriniz açıklandığında görürüz arkadaşlar. Yerleriniz açıklanmadan siz de bir plan yapmayın derim ben. E, çünkü mesela siz Ağustos diye plan yaparsınız. Kasım'a kalırsınız. Belki Kasım'ın ikinci grubuna kalırsınız. Belki de Aralık'ta gidersiniz. Hani o yüzden e, kesin bir plan yapmayın. Yerleriniz açıklandığında ancak netleşir. Yerlerde son yapılan duyuru ile arkadaşlar Ağustos'un ilk haftası açıklanacak. Tahmini e, yine size ilişkisi yoktur olarak belirtilen altısı olabilir e, veya o haftanın cuma günü hangisi ise o hafta açıklanabilir arkadaşlar. Dediğim gibi tarihler e, Temmuz sonu gibi, yani gün yaşla, yaklaştıkça sizin sınıflandırılmanız sonuçta çok kapsamlı bir işlem, kolay bir işlem değil, zaman alan bir işlem. İşlemler bitmesine yakın yayınlanacağı günde ilan edilir arkadaşlar. O yüzden yirmi dokuz tarihi ilk başta yirmi dörttü, yirmi dokuz oldu. Şimdi Ağustos'un ilk haftası oldu. Artık bekleyeceksiniz. Askerlikle ilgili tüm gelişmeler için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip sorularınızı da yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.